Esselamu Aleyküm. Ben Mahmut. Doğu Türkistanlı bir kardeşinizim. Biz burada çok ziyadesiyle şehitler verdik. Dedelerimiz kurşunlara dizildi. Anne babalarımız, sevdiklerimiz, akrabalarımız Çin askerleri tarafından kamplara götürüldü. Eğer ölmemişlerse haber alamıyoruz. Bize yalnız öldüklerinin haberleri geliyor. Bir de kamplardan çıkabilenler oluyor. Kimisi anne babasını, kimisi sevdiğini bırakarak. Biz burada her gün ağır bir zulümle karşı karşıyayız. Burada zulmün adı unutuldu. Burada zulüm üç harf ve tek heceden ibarettir. Yani Çin'dir kardeşler. Ölüm burada bir nefes kadar yakın, bir nefes kadar uzaktır bize. Biz Türkiye diyarların yiğitleriyiz. Ölümden asla korkmayız. Bize zor gelen, zor günlerde beraber olacağını zannettiğimiz, yanımızda olacağını zannettiğimiz, kardeş bellediğimiz insanların yanımızda olmamasıdır. Bir gün babalarımızı götürüyorlar. Sonra eve bir Çinli polis getiriyor ve annelerimize bu senin kocandır diyorlar. Böyle bir rezaleti, böyle bir aşağılığı hangi kitapta okuyabilirsiniz? Hangi filmde seyredebilirsiniz kardeşler? Sizin hayal bile edemeyeceğiniz zulümleri biz burada her gün yaşıyoruz. Sadece Müslüman olduğumuzdan sebep uğradığımız zulümlerde yanımızda olacak kimse yok mu? Zalimlere dur diyecek bir otorite ne zaman kurulacak? Herkes ebabil kuşlarının gelmesini mi bekliyor yoksa? O gelen ebabil kuşları Çin'den evvel yanımızda olmayan Müslümanların başına çökmez mi? Nidalarımız kulaklara değil, gönüllere ve vicdanlaradır bizim. Biz hala inanıyoruz ki zulme karşı sessiz kalan dilsiz şeytandır.